Herkese merhabalar. Bu videomda size şu toka yapımın, yani tokanın yapımını size göstereceğim. Şöyle baktığım zaman ben benim çok hoşuma gidiyor bu toka. Ve ayrıca de çok şık duruyor. Bu arada sesim için kusura bakmayın, rahatsızım. Bu aralar herkes çok hasta. Malzemelerim neler? Bir tane ben koton ipten ördüm. Siz isterseniz başka e, ipten de örebilirsiniz. <clears throat> Bir tane benim evimde şöyle küçük bir toka vardı. E, bunların bir tık büyükleri de oluyor, bir tık küçükleri de oluyor. Siz hangisini isterseniz ondan yapabilirsiniz. Kullandığım tığ numarası da iki buçuk milim. Bir tane de sabitleyicim var. Benim sabitleyicim olmadığı için de şu şekilde e, çengel iğne kullanıyorum. Şimdi yapımına başlayalım isterseniz. Şu şekilde biraz altını uzun bırakıyorum ki bu ipin örerken içine kaybedeceğim. Şu şekilde sabitledim. Bir tane daha yapıyorum. Şu arkasından yapıyorum. Bu e, alt kısmını yaparken e, sayı yok. Yani şu lastiğimizin şurası gözükmeyecek şekilde yapacağız. Şuradan ilk yaptığım yere çengelli iğnemi takıyorum. Şu şekilde arkadaşlar. İpimi de altından yürütüyorum. Siyah tokamız gözükmeyinceye kadar hep bu işlemi yapacağız. Dediğim gibi sayısı yok. <clears throat> Şu şekilde. Şöyle devam edeceğiz. Altından da ipi yürütürseniz sökülmeye karşı e, önlemiş olursunuz. E, sıra sonuna kadar bu şekilde devam edeceğiz. Şu şekilde ben sıramı bitirdim. Şöyle sıkıştıra sıkıştıra yaptım. Şöyle yaptığım zaman bakın yine açılıyor. Buraları da böyle doldurabilirsiniz. <clears throat> Ne kadar çok doldurursanız, yani yaparsanız lastiğin kendisi gözükmemiş olur. Şuraya bir tane daha yapalım. İlk sıramız bu şekilde.
Şimdi ikinci sıramıza geçeceğiz. Şuradan çengel iğnemizin yaptığı yerden kamera odaklamadı. Hı. Çengel iğnemizin olduğu yerden şu şekilde ilmeğimi kaydırdım. Şimdi bunu alıyorum. Buna direktmen takıyorum ilmeğimin içerisinden kaybolmaması için. <clears throat> Şimdi üç tane zincir çekiyorum. iki, üç. İpimi doladım. Ve şuradaki hemen yanındaki boşluğa ikili trabzan yapıyorum. Bir tane yaptım. Şimdi bir tane daha ikili trabzan yaptım. Yani her bir boşluğun yanına ikili trabzan yapıyoruz. İpimi doladım. Direkt yanındaki boşluğa iki tane ikili trabzan. Direktmen diğer yanındaki boşluğa yine ikili trabzan yapıyoruz. İkinci sıramızı da bu şekilde devam ediyoruz. İpimizi doladık. Direktmen şuradaki boşluğa iki kanadını da alarak ikili trabzan yapıyoruz. İkinci sıramızı da bu şekilde ilerletiyoruz. Daha çok kıvırcık olmasını istiyorsanız aynı boşluğa iki tane de yap, üç tane de yapabilirsiniz. Mesela daha az kıvırcıklı olmasını istiyorsanız birer tane veya bir tane ikili trabzan, diğerine ikili ikili trabzan da yapabilirsiniz. Yani kıvırcıklığı size kalmış bir şey. Ben aynı yere ikili ikili e, trabzan yapıyorum. Kanalıma abone olmayı, beğeni, yorum yapmayı ve paylaşmayı unutmayın. Onlar bizim emeğimizin karşılığı. Her zaman söylüyorum. Her zaman da söyleyeceğim. İkinci sıramızı da bu şekilde devam ettiriyoruz. Zaten üç sıradan oluşuyor bu modelimiz. Üçüncü sırasında da yine aynı arttırma işlemi yapacağız ama farklı yapacağız.
Ben bu şekilde devam ettiriyorum. Zaten şöyle de bakılırsa kıvırcık kıvırcık olmaya da başladı. Üçüncü sırayı, yani ikinci sırayı bitirip üçüncü sıranın başında başında görüşürüz. Şu şekilde ikinci sıramı da bitirdim. Şöyle göstereyim. Şimdi çengelli iğnemin olduğu kısmın tepesine, şurada çengelli iğnem var. Ve bunun tepesine şu şekilde kapama yaptım. Ve çengelli iğnemi buradan çıkartıyorum. Tekrardan olduğu yere takıyorum. Sıramız kaybolmasın diye. Şimdi bir, iki, üç, dört tane zincirimizi çektik. dört tane zinciri çektik. Şu şekilde göstereyim. Bir defa doladık. İki defa doladık. Ve şuradaki tepelere batıyoruz. Şöyle göstereyim. Aa, kamerada bir sıkıntı yaşıyorum ama şöyle doladık. Şimdi burada dört tane ilmeğim var. İlk ikisini aldım. İlk ikisini aldım. İlk ikisini aldım. Tekrardan aynı şekilde ilk yaptığım yere yine aynısını yapıyorum. İkişer ikişer alıyorum. Yine iki tane doladım. Diğer yanındaki boşluğa iki tane yaptım. Tekrardan ipimi doladım iki defa. Aynı yerine iki, ikişer seferde, üç seferde çekmiş oldum. Yani bir tane boşluğa iki tane yapmış oluyoruz. Bir önceki ikinci, yani ikinci sıramın e, daha uzun versiyon diyeyim trabzanın. Bu sıranın sonuna da aynı şekilde bitiriyoruz. Bu da zaten son sıramızda. Ee, bunu yaptıktan sonra tokamız bitmiş olacak. Yani herkesin kolaylıkla yapabileceği bir toka ve çok basit bir toka modeli. Bunu herkes kolaylıkla yapabilir. Sevdiğimiz insanlara hediye edebiliriz. Çok şık. Yani güzel bir şekilde değerlendirilecek bir model.
Bu sıranın sonuna da bu şekilde tamamlıyoruz. Şöyle göstereyim size. İkinci sıramız, ilk sıramız e, yeşil ipimizi lastiğe doladık. İkinci sıramızı ikili trabzan yaptık. <clears throat> Üçüncü sıramızı da ipimizi iki kere dolayıp e, ikişer defa üç adet şeklinde ipimizi dolap, yani trabzanımızı yapmış olduk. Ben bu sıramı hızlıca bitireyim. Tekrardan geleceğim. Şu şekilde bu sıramı da bitirdim. Şöyle elimizle düzeltiyoruz. İlk başta şurayı kapamasını yapalım. Şimdi iğnemi buradan çıkardım. Artık bununla işimiz bitti. Buradan şu şekilde kapamamızı yapıyoruz. İki tane zincirimi çektim ve kesiyorum. Şu şekilde tokamız bitmiştir. Şimdi şu ipimi arkadan yürüterek gizleyelim. Şu şekilde. Tekrardan kesiyorum fazla kalanı. Şimdi elimizle tokamızı düzeltelim. Evet. İki tane tokam da bu şekilde olmuş oldu. Siz istediğiniz ipten yapabilirsiniz. Benim bunlar artan kalan iplerim vardı. Koton iplerden. Onlardan yapmak istedim ve gayet de şöyle hoş durdu. Bunları biraz ellerinizle düzelttiğiniz zaman şu şekli alacaktır. İplerim bu şekilde. Benim çok hoşuma gitti. İnşallah siz de beğenirsiniz. Ee, kanalıma abone olmayı, beğeni yapmayı ve paylaşmayı unutmayın. Bunlar bizim emeklerimizin karşılığı. Böyle e, modeller istiyorsanız, kolay, e, hemen yapılabilir bir modeller istiyorsanız yoruma yazabilirsiniz. E, diyeceklerim bu kadar. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.